Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan.
My problems are sort of your problems.
GTA 5 hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar.
What if I lose my job?
Senaryoyu anlatıyorum, çok söylenecek bir şey yok ama şu an Başbakanın direkt evindeyiz.
Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did.
Büyük sarayındayız arkadaşlar ve Başbakanın yardımcısı beni şu an yanına çağırdı ve anlatıyor işte, hani
I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you...
You
mücevher çalan sensin biliyorum. Altınları çalan sensin bankadan biliyorum.
I made your career.
Adamları öldüren sensin biliyorum.
Well,
Bunların hepsini kenara koydum.
we better go about setting it together, because you and I both know we can't let it go to shit now.
Senin bana yardım etmen lazım diyor. Ve beni buraya çağırdı şu an. Ne yapmamı istediğini bilmiyorum ama benim problemlerim senin de problemlerin diyor şu an. Ve bana yardım etmeni istiyorum diyor.
What do you need?
This guy, Ferdinand Karamov.
Bu adam bana bulmanı istiyorum diyor şimdi bak.
The agency claims he's dead. We at the Bureau think they're full of crap.
Bana yardım etmek istiyorsan bu adamı bul ve o yaptıklarını sileyim diyor.
We think he's being debriefed someplace.
Yani o banka soygunu şunlar bunlar hepsini sileyim.
So?
O zaman problem olmaz polisten diyor ama bu adamı bana getireceksin diyor arkadaşlar.
Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation.
Biz de başbakanın baksana arka tarafında, evin arkasındayız.
Those agency fuckers have got the coroner's office locked down.
Bakalım bulabilecek miyiz, hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
We need you to verify the body.
Buluruz ya, bizden kim kaçar ki abi.
How the hell am I gonna get in here?
Well, you've played dead before, haven't you?
Sağda solda ne bileyim bir yerlere saklanmış olup oradan bu...
I have always kind of liked you.
Ne oldu lan?
Call me when you wake up.
Ne oldu? Niye vurdu bize şimdi bu? Abi yemin ederim bizi oltaya getirdi. <coughs> Vallahi billahi bizi öldürmek istiyor bunlar.
What we got? Doe, white male, overweight, in his late 40s, possible coronary.
Biz ceset şeyin içindeyiz değil mi? Öldük mü lan?
Let's take a peek.
The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers.
Bunlar beni öldürecek yemin ediyorum.
What the hell was that?
Kalkmak için bak diyor.
Don't worry, it's just gas.
No, no!
Bas.
Oh, Jesus!
Buradan çıkmamız lazım. Başbakan bizi öldürmek istiyor arkadaşlar. Acilen çıkmamız lazım. O neydi be? Beğeni butonu unutmuyorsunuz. Eğer böyle görevlerin devamını istiyorsanız en az 30.000 beğeni.
Come out!
Hadi abi.
Hands in the air!
Geldi. Gizli.
Come on.
Saklan saklan saklan.
Might be in the other room.
Öbür odadadır diyor. Üstümü giyeyim geleceğim seni öldürmeye lan. Hadi giy lan sen üstünü. Ha giydi. Tamam. Öbür odadadır diyor.
Surrender yourself!
Şimdi bitti yavrum. Öpmeye geliyorum seni. Of ne geçirdim be. Ah silah. Al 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 al. Tamam silahım var. Abi bu ne?
That don't look right.
Abi. Burada var ya. Başbakanın altında ceset yerim var. Neredeyiz onu da bilmiyorum.
Guess you can't judge a corpse by its toe tag.
Ah be. Arıyorum dur.
I found the toe tag. Ferdinand Kerimov. It's on some big black lady. Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak.
Abi buradan çıkmamız lazım ya. Aha alarm. Bunu düşürdüm. Allah! Ödüm koptu. Ödüm koptu. Sen ne zaman geldin buraya? Geldi bak orada. Slow motion yapacağım arkadaşlar. Benim biliyorsunuz öyle bir özelliğim var.
You die!
Yapmayacağım lan, yapmayacağım, yapmayacağım, dur.
You
This the way out?
Aldı bu da, bu da gitti, bu da gitti. Silahını alayım mı? Silah, silah, silah var mı silah? Kurşun kaç tane kaldı la? Oo varmış 72 tane. Bunu kurşun da alayım. Aldım. Geldim, geldim, geldim. Tam ona vurmuyorum. Ona vurmuyorum.
Hey, I already died once today.
Bu da öldü. Gelenler var. Aldım. Şunu bir öldüreyim. Tamam. Ah be.
This is fuck.
Ah be. Abi şeyin içinden geçmiyor ki. Dur yaklaşacağım, yaklaşacağım. Hadi be yaklaş. Slow motion. Hadi. Abi değmiyor ki. Değdiremez buradan, değdiremez.
Just let me go.
Çoğalıyorlar. Çok güzel, çok güzel. Lan ölün artık be.
It's all a big misunderstanding.
Öldü, bu da öldü. Şunu almam lazım. Tamam, shotgun'ını aldım. Silah değiştiriyorum arkadaşlar. 8 kurşunum var bundan. Sıkıntı yok.
I should have stayed on the slab.
Oo yanımdaymış, görmedim. Gitti bu da.
You motherfucker!
Şurada da kaç? 5 kurşunum var. Oo!
Coming for you! You cocksucker!
Koş. Slow motion yaptım. Oo! Ne vurdum ama.
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Hepsini yedik arkadaşlar. Bir daha var burada. Buradan çıkmamız lazım. Acilen.
Carry on with your business.
Acilen buradan çıkmamız lazım. Aa çekil. Vücuttan geçemiyorum. Of. Gidiyordum ha.
We're locked down. Gotta take the stairs.
Gidiyordum. Merdivenlerden geçmem lazım. Burayı kilitlemişler.
Çabuk olman lazım. Will be black trash diyor. Back in the evidence door.
Trust me, I'm not interested in the truth.
Arka tarafta silahlar varmış arkadaşlar. Siyah bir çantanın içindeymiş. Buradan gelen var.
IAA!
Şuradan geçiliyor mu? Geçilmiyor herhalde. Aynen. Devam. Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Buradan devam etmem lazım. Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Şuraya giriliyor mu? No. Devam. Çık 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 çık. Ses var. O. Bak bak bak, aşağıdan geliyor zannettim ses ya. Buradan çıkmamız lazım acilen arkadaşlar. Yoksa büyük problem olacak bizim açımızdan. Of, başbakanlıktayım, görüyor musun abi bayraklara falan? Pencereden kaçtı. Alırım seni. Buradalar buradalar.
This the way out?
Seni de aldım. 21 kurşunum var. Aşağıdan ses geliyor.
You motherfucker!
Abi. Ben ne güzel silah kullanıyormuşsun lan. Bunları da al. Devam et. 5 kurşunum var.
We've got protocol.
Hey, I already died once today.
Bu da gitti. Son 2 kurşunum kaldı bunda. Pencereden çıkmam lazım. Şu pencere mi? Hadi. Çık. Atla. Oo, acilen. Polisler peşinden 3 yıldız var. Bak gördünüz mü? Çabuk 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 çabuk. Oh shit, geliyorlar.
You cocksucker!
Burada çıkılıyor mu? Çıkılıyor herhalde. Abi bu kadar yıldız nedir? 3 yıldızdan başlamak da nedir abi?
Then
Abi abi çık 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 çık. 3 yıldız arkadaşlar. 3 yıldızdan kurtulmam lazım. Beni başkan öldürmek istemiş. Vallahi şuna bakar mısın be? Bunu beklemiyordum. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, izledim yazın yoruma ve bir tane de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz bizi. Böyle görevlerin devamı gelir tabii ki arkadaşlar. Yeter ki destekleyin, beğeni atın arkadaşlar. Bas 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 bas. Abi hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Tamam, güzel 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 güzel. Beni buradan göremezler. 3 yıldız kurtuluruz ya. Kurtuluruz ve bu görevi de tamamlarız arkadaşlar. Önümde bir tane polis var. Yukarıdan mı çık? Of, sıkıntı sıkıntı. Önümde polis var. Yavaş gideceğim. Önümde çünkü durursa beni yakalar arkadaşlar. O biri duruyor orada.
Şuradan çıkarsam kurtulurum gibime geliyor. Aşağıda direkt orada polisler bekliyordu arkadaşlar. Haritadan görebiliyorum. Haritaya bakıyorum şu an. Şurada beni bulacaklarını zannetmiyorum. Yes! Franklin niye arıyor?
Hey, Mike.
F, hey, we need to talk. Quick, meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights.
Bak bunu anlatmam lazım, o bana olan olayları.
And make sure you're not tailed.
Hemen seninle konuşmam lazım diyor.
Man, that don't sound too good, homie.
Başkanlık da bizim peşimizde.
Look, I'm on my way.
Şurada buluşalım dedim arkadaşlar. Şurada buluşalım dedim. Oraya gelecek o da, bakalım neler diyecek bizimki. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Polisler şunlar bunlar hep peşimizdeydi zaten. Ne oldu lan, daha demin telefon geldi yine kapandı. Hızlı bir şekilde oraya geçmem lazım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bas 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 bas. Hızlı bir şekilde gelmem lazım arkadaşlar buraya. Siz beğeni butonları yapıştırıyorsunuz oraya gelene kadar. Hadi bakalım. Bakalım Franklin ne diyecek bu duruma. Abi başkan öldürüyordu beni be. Bir de yardımcısını almış var ya. Ulan. Geldik neredeyse. Çok yakınız. Dedim ve kaza yaptım. Çek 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 çek. Turboya bas geçiyorum. Çek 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 çek. Geldik. Geldik. Buradan mı giriyoruz? Tamam, buradan giriyoruz. Niye arka tarafa? Ha, demek ki gizli bir yerde konuşacağımız için arka tarafa çağırmışım Franklin'i. Sıkıntı yok baba. Franklin her yere geldik. Ha, şu üstte görüşeceğiz. Tamam. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Şurada bir yerde herhalde. Burası mı? Ha burada. Ha, Franklin'i gördüm.
Hey, Franklin, you gotta get out of town.
What's going on? Man, I ain't exactly got nowhere to go.
Well, then take a trip, a long trip.
What the fuck is going on?
Los Santos'tan çıkmamız lazım diyor.
Things, all right? Look, you remember I told you I know people, feds, who looked after me when I retired?
Benim peşimden gelen insanlar var diye
You did?
Yeah, I did.
sana söylemiştim zamanında, hatırlıyor musun diyor.
I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories I can't even keep them straight. I'm full of shit.
Yeah, but your full of shit got me a lot of pay.
Şey demeye getiriyor arkadaşlar. Hani bir sürü iş yaptık işte.
One score with you, I made more money than I ever did hustling.
Banka soyduk, şunu bunu yaptık. Artık herkes peşimizde.
Yeah, I mean, I'm a great thief. You know, it's the other shit that I ain't got figured out.
Biz bu şehirde yaşayamayız diyor.
So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
Ne yapalım diyor bu da.
This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go.
Franklin pek şey değil arkadaşlar. Benim burada evim var, oturuyorum.
Wrong guy got killed.
Hani köpeğim, şu bu var.
So I had to go into kind of an informal witness protection program.
Yani bir sistem oturmuş abi. Ben ya bir yere gidemem diyor ama Franklin'de benim de ailem var, şunun bunun var.
He helped me. I didn't reveal secrets of his.
Buralardan çıkmak istiyorum diyor. Onu tartışıyorlar şu an arkadaşlar.
Everything was cool. Problem started
Bakalım gidecek miyiz, hep beraber göreceğiz. Franklin gitmiş ve misyonu da kazanmış oluyoruz. Görev de tamamdır. Eğer devamını istiyorsanız bir beğeni butonunuzu alırım. Görüşürüz. Bay bay.